Cumhurbaşkanımız, Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Türkiye Yüzyılı için birlikte çalışmak, üretmek ve hizmet etmek için AK Parti Kırıkkale Belediye Başkanlığı gibi iddialı bir göreve talip oldum. Şehircilik bir ihtisas işidir. Belediye başkanı sadece şehrin bugünü değil, geleceğini de göz önünde bulunduran kişidir. Altyapısı kadar üst yapısını da düşünen, şehrin gelişim akslarını doğru ve adil bir şekilde oluşturmak asli görevidir. Kırıkkale'de ezberleri bozan, alışılmışın dışında projelere AK Parti belediyeciliğinin imzasını atmak üzere, daha iyilerini yapmak üzere, hep birlikte daha güzel işlere imza atmak için hazırız, kararlıyız. Kırıkkale'ye özgü, Türkiye'ye örnek projelerle geliyoruz. Kırıkkale'de sıkılmamış el, çalmadık kapı ve alınmadık gönül bırakmamak için gece gündüz demeden sokak sokak, cadde cadde gezmeye devam ediyoruz. Yarınlarımızın güzel olması için hep birlikte daha çok çalışacağız. Kırıkkale bizim aşkımız, vatandaşımızla gönül bağımız var. Dün olduğu gibi bugün de genciyle yaşlısıyla, erkeği kadınıyla, bölgedeki esnafı, tüccarı, emeklisi, işçisi, memuruyla daima biriz, beraberiz. Yolumuz uzun, enerjimiz yüksek. Hayal ettiğimiz Kırıkkale için heyecan ve aşkla çalışmaya devam ediyoruz. Pandemi sonrası patlak veren, Ukrayna-Rusya savaşı ile başlayan dünyadaki dalgalanmalara asrın felaketi deprem de eklenince kısa bir duraklama yaşansa da elhamdülillah her geçen gün kalkınma hızımız parlak günlerine dönmeye başladı. AK Parti iktidarı olarak Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında uyumlu, hizmet üreten, kabine üyeleriyle her gün açılışı yapılan yeni tesislerle, eserleriyle, yatırımlarıyla, projeleriyle konuşan bir hükümetimiz var. Biz de vatandaşımızın teveccühüne layık olabilmek için çıktığımız bu yolda hemşehrilerimin desteğini bekler, bir yılı geride bıraktığımız ve yeni bir seneye girdiğimiz bu günlerde yeni yılın hayırlara vesile olmasını dilerim. Saygılarımla Merih Karayol, Kırıkkale Belediye Başkan Aday Adayı.